Arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, iyiyim ben. Ee, klima neyse. Şimdi arkadaşlar bayağıdır Roblox oynamıyorum. Bayağıdır oyun oynamıyorum ben. Özledim oyunu, Roblox'u falan. Bu oyuna girelim, sizlere benim ne kadar işsiz bir mal olduğumu anlayacaksınız. Onun yerine bana diyebilirsiniz ki oğlum git ders çalış diyenler var. Neyse, benim ders umurumda değil. Bana ne amına koyayım. Oğlum sesler geliyor. Sesler. Hoppala. Baba piroyum ben. elli, elli iki <laughs> paranı görüyorsunuz. Kendime ne alsam amına koyayım. Bundan alsam mı amına koyayım? Kime zaten aynen kime aldım bakalım, içiyorsun böyle arkadaşlar. Ee, çok küfür ettiğim oluyor bana. Çok küfür ediyorum. Evet, haklısınız. Neden küfür ediyorum? Ya burada sorulamazsınız. Yani bu yaşadığımız canınıza arkadaşlar. Sizin paranıza çok güzel yaşıyorsunuz. Ya adamlar uçarak gidiyor amına koyayım. Ben ne olacağım amına param yetmiyor arkadaşlar. O sırada benim bak iki yüz seviyesi. Gitsene aptal orospu çocuğu. Orospu orospu çocuğu. Hadi arkadaşlar. Süt. Salak skip araba Salak skip. Tofaş skip araba. Unuttum. Tebrikler, kazandınız arkadaşlar. Ee, benim bu arada arkadaşlar yani param az görüyorsunuz ne kadar fakirlik çekiyorum arkadaşlar. Beni hepiniz biliyorsunuzdur. Çok fakirlik başladım arkadaşlar. Yani bu oyun ismini gördünüz arkadaşlar. Benimle, benimle gelip oynayabileceksiniz. Yani ben orada bir sıra girerim. Hatta ismimi de vereyim sizlere. Siz bana arka atın. Ya neyse arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Ee, neyse. Arkadaşlar. Ayrıl diyeceğim. Şimdi ana hesabımı göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bu prof nasıl yaptığını soranlar var. Ee, zaten nasıl yaptığını sordum. Da he he he. Buradan ismim H S Y. Avatarım da böyle. Tofaş Çay Tofaş gibi arıyorum. Neyse arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz ve ismini yazdıktan sonra benim avatarımı gördüğünüzde o benimdir. Videomu bu kadar da bay bay.